Arkadaşlar selam, saygılar cümletten. Hayırlı haftalar hepinize. Bugün pazartesi tabii, hani pazartesi sendromu gibi enteresan işlerin olduğu günlerden biri Cuma ile birlikte ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, yani oynadığımız oyundan, tuttuğumuz maçtan mı kaçalım, farklı bir senaryoya mı girelim, öyle düşünüyorum. Girmeyelim. Neden? Ne tutuyorsak onu yazalım. Nasıl biterse bitsin. Öyle bakıyorum. Öyle de bakmaya her zaman devam edeceğim. Onu söyleyeyim. Bugün de Eyüp Samsun maçıyla açılış yapacağım arkadaşlar. Eyüpspor Samsun'u yener. Oynadıkları oyundan sebep ve Samsun'un sezon başından beri yaşadığı sıkıntılar sebepli izlediğim Eyüpspor bugün kazanır arkadaşlar. Oranı iki on dokuz. Çok değerli, güzel bir oran. Evet, pazartesi dedik, onun için de öyle giriş yaptım işte. Ters bir şey olur mu? Futbol olabilir ama izlediğim futbollar buna müsaade etmez. Çünkü Eyüpspor acayip konsantre ve üst ligi ciddi istiyor. İç sahada Ankara Gücü'nde rahat yendiler o gün bence. İzledim o günde. Takım ikili oyunlarda çok iyi. Acayip mücadele ediliyor, ediyor ve çok ciddi top falan çalıp kazanıyor. E, gol bölgelerinde sahalarında çok iyi olmasalar da enteresan umut bulutları var, öyle diyelim. Bir şekilde çıkıyor bir yerlerden, acayip goller atıyor. Orta sahaları fena değil. İyiler, hızlı geçişler yapabiliyorlar. Seyircileri müthiş bence. Çok destek oluyor Eyüp seyircisi. Samsun'un ben buradan çıkabileceğini bu durumda düşünmüyorum arkadaşlar. Deplasman karnesinde bir tane zaten galibiyetleri var. Kocaeli, Bursa, Menemen, Bandırma mağlubiyetleri var. Bunlar da kafayı çok ciddi kovalayan takımlar değil. En azından benim izlediğim futbol. Mesela Denizli maçını kazanıyorsun ama iki tane gol yiyorsun. Samsun için diyorum. Deplasmanda bir gol, dört gol, iki gol, üç gol, iki gol yiyorsun. Yani beş maçta dört, altı, dokuz, on bir, on iki gol yiyorsun. Demek ki defansında problem var. Eyüp iki gol, üç gol, bir gol, iki gol. iki maç kaybediyor, iki maçta gol atamıyor. Ben bu Denizli ve Erzurum maçlarını arkadaşlar çok baz almıyorum. Form tuttu Eyüpspor. Bu maçı kazanacaktır. Ee, Samsun da bence oradan çıkamayacaktır. Fuat Çapa'yı getirdiler ama Fuat Çapa her zaman var zaten yani. Neyse oralara girmeyelim arkadaşlar. Ee, Eyüpspor kazanır. bir artı bir buçuk üst ideal gördüm ben. Gol yerlerse de iki buçuk üste taşınabilir oyun. Bu maça bakışım bu şekildedir arkadaşlar. Farklı senaryolara da girmeyeceğim. Dediğim gibi oran çok iyi. iki on dokuz, bir artı bir buçuk üst daha fazla. Denemenizi tavsiye ederim. Güvenerek yazacağım bir maç olacak. Diğer maça geçiyorum arkadaşlar. Trabzonspor Antep maçı arkadaşlar. Bu hafta Galatasaray Beşiktaş kaybetti fakat kazanan bir Fenerbahçe var. Diğer taraftan Hatay, Konya, Alanya, hatta Karagümrük'te üç puan kazandı arkadaşlar. Dolayısıyla puan durumuna baktığımız zaman otuz, yirmi altı, yirmi altı, yirmi dört, yirmi üç, yirmi üç gibi bir tablo var. Yani Beşiktaş'ın Galatasaray'ın kaybetmesinden öte diğer takımların kazanmışlığı sıkıntı yaratır ileride. Dolayısıyla Trabzon'un mutlaka kazanması gereken bir maç yine. beşte beş gidiyorlar, çok formdalar fakat videoda da gördüğünüz gibi e, ciddi sakatlıklar var. Bakasetas oynamıyor. Gervinho uzun süre oynamayacak. Kaleci Uğurcan sanıyorum cezalı. Diğer tarafta yine dört beş eksik var Antep'te. <clears throat> Deplasman karnesi Antep'in ciddi sıkıntılı zaten bildiğiniz gibi. Tek beraberliklerini Sivas maçında penaltıyla kurtarmışlardı bir puanı. Diğer maçlarında tamamen mağlubiyet. üç gol, iki gol, bir gol, dört gol, iki gol, iki gol. Yani ortalama iki buçuk gol yiyorlar. Hoş, diğer taraftan yine Trabzonspor'un da evindeki maçlarda enteresandır. Gol yemediği maçı yok arkadaşlar. Bütün maçları sadece üste gitmiş Alanya maçı hariç. İlk etapta sakatlar sebepli ve istatistikler sebepli arkadaşlar yiyen atan iki takım maçında K G olur. Ne olursa olsun Gaziantep'in deplasman karnesi sebepli de diğer rakipler de puan kazanmışken Trabzon hata yapmayacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Maç K G ile birlikte iki bir üç bir gol yedikleri takdirde tabi bitebilir, öyle düşünüyorum. Her şeye rağmen geniş bir kadrosu var Trabzonspor'un. Bu kadro zaten hak ediyor liderliği. Dolayısıyla bugün yine kazanacaklarını, hata yapmayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Pazartesi sendromu haline takılırsak artık ona da yapacak pek bir şeyimiz kalmıyor. Ben net söyleyeyim arkadaşlar. Maç bir olur.
bir buçuk iki buçuk üste taşınır. Oranlar bir elli dokuz bir doksan altı şeklinde. Böyle değerlendirmesin, değerlendirilmesini tavsiye ediyorum. Kendim de o şekilde yazacağım oyunlarıma. Bu maça da bakışım bu şekilde arkadaşlar. Umarım ters bir şey olmaz. Son diğer maçımıza geçiyorum arkadaşlar. Kayseri Göztepe maçı arkadaşlar. Puan durumlarına baktığımız zaman on beş ve dokuzar puan. Dolayısıyla Göztepe'nin çok ciddi puana ihtiyacı var. on sekizinci sırada. Deplasmanda üç tane beraberliği var fakat bir tane de galibiyeti var. Çok kolay yenilmeseler de kazanamıyorlar. Kayseri Spor'a baktığımız zaman on beş puanda iç saha karnesi iyi Hikmet Karaman'la birlikte. Bir iki düşüş maçı yaşadılar fakat ligin iyi futbol oynayan takımlarına karşı olmuştu bunlar. Gayet normal görmek lazım. Toto sonuçta üç galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlik şeklinde her maç gol atmışlar. bir gol, iki gol, üç gol, bir gol, iki gol şeklinde. iki golde de maç, iki maçta da gol yememişler arkadaşlar. Göztepe'ye baktığımız zaman dış sahada bütün maçlar üst bitiyor. İlk deplasman maçları K G bir bir. Ondan sonraki bütün maçlar K G ve üst arkadaşlar. En azından dış sahada puan almaya, berabere kalmaya, gol bulmaya daha yakın bir takım. Bu noktada yine gol bulabileceği görüşündeyim arkadaşlar Göztepe'nin ben. Kaldı ki Kayseri her maçında gol atıyor. Dolayısıyla bu maç ilk etapta K G görüntüye hakim. Büyük ihtimalle öyle olacak. Taraf bahsi oynanır mı? Çok sanmıyorum arkadaşlar. Tehlikeli fakat Kayserispor'u bir adım bir tık daha önde gördüğümü söyleyebilirim. Şöyle bir avantajı var Kayserispor'un. Ee, videoda yine paylaştığım gibi görüntüler arasında göreceksinizdir. dört beş tane sakatla geliyor Göztepe. Öyle bir avantajı var Kayseri'nin. Bundan faydalanabilirse eğer iki küsur oranlardan denenebilir. iki on üç oran arkadaşlar denenebilir. Tabi böyle baktığım için takip eden arkadaşlar bir nebze belki bilir. Ben iki on üçe bir bitecek mantığındaysam maçın e, K G de diyorum. Dolayısıyla e, bir artı bir buçuk üst, bir artı iki buçuk üst oyunlarını denerken sistem kuponlarını öneriyorum arkadaşlar. iki on üçü de arttırmak lazım eğer böyle bakıyorsak. Böyle bir mantıktayım. Her maça da bu şekilde bir şekilde bakarım. Sonuç son maçımızda arkadaşlar ilk etapta K G öneriyorum. Sonrasında iki buçuk üstte zaten gideri var bir maç iki tarafta attığı için. Diğer taraftan sistem kuponlarına bir ve bir buçuk üst, bir ve iki buçuk üst denenebilir bir maç arkadaşlar. Yine ekleyeyim, inşallah pazartesi sendromları, maç sendromları yaşanmaz. Adımıza hayırlısı olsun arkadaşlar. Söylediğim şekillerle kuponlarıma ben dökeceğim. Saygıyla bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.